Tekrardan merhabalar Serdar Bey. E, dünkü versiyonumuzun üzerine e, modülümüz araçlarda kullanılacağı için aracın uzun süre kullanılmadığı dönemlerde e, kontak kapalıyken aküden enerji çekmesin istedik ve şu an onun için bir güncelleme yaptık. Şimdi modülümüzün e, kendini e, kapatma özelliği eklendi. Şimdi kontağımızı açıyoruz. Cihaz uyanıyor. Paneli çıkarıyor. E, kontağı kapattığımızda da paneli tekrar yerine sokuyor ve kendini tamamen kapatıyor. Şu an e, aküden gelen e, eksi hattını ölçü aletimizden geçirdik ve girdik. Diğer bağlantı dünküyle aynı. Artı eksi motor bağlantılarımız ve kontak için artı on iki volt sinyal hattımız bağlı. E, şu an kontak kapalı. E, bir mikroamper çözünürlüğünde akım ölçüyoruz. Bunu da görmek için şimdi e, aküden gelen artı on iki volta elimin birini değdiriyorum. Diğer elimi de eksi probuna değdiriyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an e, üzerimden otuz mikroamper gibi çok düşük bir akım geçiyor. Ve oldukça hassas bir şekilde bunu görebiliyoruz. Yani şu an e, modül sanki kabloyu mekanik olarak kesmiş gibi e, tamamen kendini izole etmiş durumda. Hiç enerji çekmiyor. Şimdi kontağı açalım ve izleyelim. Kontağı açtık. Modül uyandı. Motoru sonuna kadar çıkardı paneli ve e, durdu. Şu an aktif modda bekliyor. Şu an zaten aracımız çalıştığı için enerjiyle ilgili bir problemimiz yok ki zaten modülümüzde e, on sekiz on dokuz miliamper gibi oldukça düşük bir enerjiyle aktif modda bekliyor. Kontağımızı da kapattığımız anda tekrar panelimiz sonuna kadar giriyor ve modül kendini uyku moduna alıyor. Şu an gördüğünüz gibi yine, yine tamamen izole durumda. Ee, tekrar kontağı açalım. Tekrar kapatıyorum. Şimdi bir de e, kontağı açıp kapattığımız anda, yani modül uyanana kadar eğer kontağı tekrar geriye kapatırsak, şöyle göstereyim. Açtım kapattım. Modül uyandı ama e, kontak açık olmadığı için beni uyandırdın ama kontak açık değil diyor. beş saniye bekliyor ve sonra kendini tekrar uyku moduna alıyor. Tekrar göstereyim, ölçü aleti kapandı. Açıp kapatıyorum. Modül uyandı. Kontak açık olmadığı için beş saniye bekledi. Ve beş saniye boyunca kontak açık olmadığı için tekrar kendini uyku moduna aldı. Ve şu an yine tamamen izole durumda. Tekrar kontağı açıyorum. Kapatıyorum. Evet. Modülümüzün son hali bu şekilde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.